Sezonu iki kupayla kapatmamızın ardından aslında Yaman için ve benim için bu güzel anlamlı bir gün de var. Çünkü kupayı elimize aldık. Hakikaten ne kadar ağır değil mi?
Gerçekten şu anda 38 yaşındayım. Hayatımda ilk defa böyle ağır ve çok anlamlı bir kupayı elimde tutuyorum. Selçuk'un, Kaptan Selçuk'un duygularını şu anda yaşıyoruz seninle beraber.
Gerçekten öyle. Bu sene hakikaten bizim açımızdan çok önemli ve anlamlıydı ama bu sene en az bizim kadar sevinen bir otomobil markası daha var. Biliyorsunuz sürüş zamanında biz işimiz futbol kadar otomobilde. Arkamızda görmüş olduğunuz BMW i8 bu seneyi iki kupayla tamamladı. Enteresan biliyorsun.
Aynı Galatasaray gibi.
Evet, gerçekten o yüzden aslında bir sembolik bir birliktelik yarattık. Engine of the Year'de, yani bu sene otomotiv sektörünün en önemli ödüllerinden bir tanesi olan Yılın Motoru ödülünde en iyi motor ödülünü aldı. Bir de kendi kategorisinde 1.4 ve 1.8 litre arasında en iyi motor ödülünü bir kere daha aldı. Yani iki kupayla tamamlayan iki tane markayla birlikteyiz. Bugün ne yapacağız Yaman?
Aslında arkamızda görmüş olduğunuz otomobil hem tasarım hem de motor açısından tam bir teknoloji harikası.
Ağır geldi mi kupa?
Bugün o teknoloji harikasıyla beraber BMW'nin de kendi yeni bir uygulaması başladı. Genius'lar diye. O Genius'lardan ikisiyle beraber bu otomobili anlatacağız.
Ve BMW i8'in aslında Engine of the Year'da uzun süredir Ford'un hakimiyetindeki galibiyet serisini nasıl ele geçirdiğini anlatacağız size. Yeni motor teknolojisini anlatacağız. Arkamızda görmüş olduğunuz tasarımsal olarak hakikaten çok şık ve daha önce de İsviçre'de kullanmış olduğum sürüş zamanı izleyicileri hatırlayacaklardır bu otomobilin tüm detaylarını İstanbul'da size kısa bir turla anlatacağız. Şimdi sürüş zamanı. Evet Yaman, sürüş zamanında her hafta olduğu gibi yine çok farklı bir otomobille izleyicilerimizin karşısındayız. Otomobil tutkunlarının gerçekten merak ettiği i8 ile deneyimimizi ayrı ayrı. Öncelikle ben çok kısa bir sürüş yapmıştım İsviçre'de. Sen de Auto Motor Sport'ta yapmıştın ama hiç beraber otomobille ilgili konuşamamıştık. Engine of the Year'da ödül almış olması da gerçekten bize bir vesile oldu. Dışarıda
Aslında şu anda hemen şunu belirtelim Volkan. Bu otomobille ilgili verilebilecek en iyi verilerden ve özelliklerden biri. Şu anda seninle Galatasaray'ın stadının oradan çıkıyoruz ve yaklaşık 20 kilometrelik bir hızla gidiyoruz ve otomobilimiz tamamen sessiz bir şekilde sadece elektrikle yol alıyor.
Evet, otomobil 60 kilometreye kadar elektrikle yola devam edebiliyor.
Sadece elektrikle.
Evet, tamamen elektrikle yola devam edebiliyor ve ardından hibrit motoru, yani benzinli motor devreye giriyor. Otomobilin elektrikli modda 120 kilometre hıza kadar çıkabildiğini söyleyelim Yaman. Yani bu da Oldukça ciddi bir rakam ki biliyorsun bu otomobiller elektrikliyken tamamıyla çevreci olmak için, yani süper spor performansı vermesi için değil. Ama burada güzel bir nokta daha var. 7 kW'lık bir lityum alüminyum pil var Yaman otomobilde. Bu bataryalar sayesinde yaklaşık 37 kilometreye kadar tamamıyla elektrikli, yani pure drive dedikleri bir tüketimi en düşük şekilde otomobili kullanabiliyorsunuz.
Tabii bu otomobilin önemli ve iyi özelliklerinden biri bu 37 kilometrelik menzil bittikten sonra, benzinli motora geçtikten sonra otomobil bataryalarını şarj edebiliyor ve yolculuğun devamında tekrar sadece elektrikli olarak yol alabiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir detay aslında. Bu tarz bir süper spor otomobil diyelim. Yani çünkü görüntüsü ve performansı öyle. Bu kadar elektrikli olarak gidebilmesi bence 2015 yılında geldiğimiz teknolojinin de üstünlüğünü gösteriyor. Şu anda dışarıdan baktığımız zaman kapıları yana doğru makas şeklinde açılan ve muhteşem görünen bir süper spor otomobilin içindeyiz. Ve bu otomobilin motoru sadece 1.5 litre.
Bir de güzel bir nokta daha var Yaman. Şimdi biliyorsun elektrikli otomobillerle hibrit otomobiller arasında hangisi daha iyi, hangisi daha çevreci, hangisi daha geleceğin otomobili diye bir kavram kargaşası, bir tartışma var. Şunu söylemek lazım, bu otomobilde, yani bu süper spor görünümlü, süper spor kıyafetli, şık, yakışıklı otomobilde 600 kilometreye kadar bir menzile sahip olabiliyorsun. İki motor da devrede olduktan sonra. Hakikaten bu da oldukça güzel bir kilometre ve menzile tekabül ediyor.
Bu menzile de şöyle çıkıyorsunuz aslında, onu da belirtmek lazım. Fabrika verilerine göre bu muhteşem otomobil 2.1 litre ortalama yakıt tüketiyor ki gerçekten hani otomobile dışarıdan bakan birine söyleseniz kesinlikle inanmaz. Ama tabii biz de testlerimiz sırasında, kullanımımız sırasında 2.1'lere düşemedik ama ben 3.5'lu 4'lü rakamları çok rahat şekilde gördüm ki aslında bu bile şu performanslı bir otomobil için muhteşem.
Bence işin en güzel kısmı Yaman ne biliyor musun? Ayağının altında şimdi bir elektrikli motor olduğu için ayağının altında şöyle bekleyen bir tork var.
Sürekli bir tork var.
Yani bastığın an hemen ayağının altında. Bir bekleme süresi yok. Gerçekten bu güzel.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. O elektrikli motorun gücünün 131 beygir olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla her zaman hazırda bir 131 beygirlik güç olunca otomobilin hızlanma hissi de çok iyi oluyor. Elektrikli motor 131 beygir güç üretiyor ve ön tekerleklere güç veriyor Volkan. Arkadaki motor ise benzinli motor, yani ödüllü motor ise 231 beygir güç üretiyor ve toplamda da işte 362 beygirlik bir güce ulaşıyor otomobil. Dolayısıyla aslında dört tekerlekten çekiş sistemi bildiğimiz sistemlerden biraz farklı ama yine de güzel bir sürüş sunuyor.
Değil.
Onu söylemek lazım. Tabii bu otomobilin aslında beklentiler dışındaki özelliği de motor sesi. Şimdi seyircilerin şunu dediğini duyabiliyorum. 231 beygir gücünde 1.5 litrelik 3 silindirli bir motordan ne kadar bir ses çıkabilir? Şimdi Volkan sen bize o sesi dinlet.
Öncelikle hemen şanzımanı sporta alıyorum ve gösterge kırmızıya dönüyor. Zaten hemen bir hırıltı geldi.
İşte duydunuz, gerçekten böyle bir otomobilden hani bu kadar aslında motora baktığın zaman 1.5 litrelik bir otomobilden bu sesin çıkması da çok keyif veriyor ve bu otomobilin sesi için, içeriye gelen ses için de dijital oynamalar olduğunu da söylememiz lazım.
Keyif veriyor ya ben Yaman. Tabii dışarıdaki sesle içerideki <laughs> ses bu kadar eşdeğer değil. Gerçekten içerideki ses bence sürücüyü daha çok teşvik ediyor ve hemen otomobilin ruhuna uygun bir küçük bir geçişli konfortu alıyorum ve şehir içerisinde fazla tüketime gerek yok ama.
<laughs> Aslında otomobilin ruhu dedin ama bence bu otomobil bir ikizler burcu. Çünkü otomobilin iki tane ruhu var. Bir tane otomobilin şehir içinde çok az yakıt tükettiği bir ruhu var. Ama yol bulduğu zaman da gerçekten performans anlamında çok iyi olabilen bir ruhu da var.
Yaman, otomobilin aslında rakibi olan birkaç tane süper spor var. Mesela güzel bir örnek vereyim sana. Engine of the Year'de birinci motor seçilmişti ama ikinci motorda geçtiğimiz haftalarda yine sürüş zamanında izleyicilerimizin gördüğü AMG GT 4 litrelik çift turbo beslemeli inanılmaz bir makine ve 0-100 km hızlanmasını 3.8 saniye tamamlıyordu. Bu 4.4 saniye tamamlıyor. Yani elektrikli bir süper sporcu bile neredeyse ona çok yakın bir zamana imza atabiliyor 0-100 km hızlanmasında.
Zaten bu otomobilin bence sırrı da burada. Yani daha doğrusu sırrı demeyeyim de sihri burada. Çünkü gerçekten elektrikli bir otomobil kullanırken bir yandan da süper spor performansı ve tasarımı satın alabiliyorsunuz. Ve bu tasarıma ve performansı aslında rakipleriyle karşılaştırıldığı zaman oldukça da uygun bir fiyata sahip olabiliyorsunuz.
Tabii belki yarı fiyatı olabilir.
Çünkü bu otomobilin Türkiye'deki satış fiyatı 225 bin euro civarında. Bizim daha evvelden Otomotosport dergisinde kullandığımız 911 Carrera 4S'in fiyatı 463 bin euro civarında. Yani bakarsan aslında birebir rakibinden çok ucuz. Volkan, tabii aslında otomobilin teknolojik özelliklerinden bahsettik ama öte yandan da gerçekten muhteşem bir tasarım var. Yani İstanbul'da bununla vakit geçirdiğin zaman insanlar biraz uzaylı muamelesi yapıyorlar. Gerçekten dışarıdan çok etkileyici gözüküyor.
Kesinlikle öyle. Tasarım yönünden bir otomobilin etkiliyor olması zaten başlı başına ona bir hayranlık uyandırıyor. Eğer parası olanlar için de en önemli satın alma kriterlerinden bir tanesi. Biliyorsun eskiden otomobilleri daha çok kaç kilometre hızla giderdi diye sorardı insanlar. Şimdi ne kadar tüketiyor, tasarımı ne kadar şık, bu soruları genelde söylüyorlar. Şimdi bu direksiyonun başında olduğum bu süper spor avcısı iki ruhlu i8 direksiyon açısından gerçekten çok keyifli Yaman. Yani şunu daha önce İsviçre'de de söylemiştim. Ele çok iyi oturan, çok net. Zaten BMW'nin biliyorsun 7'den 70'e tüm otomobillerinde bu his var.
Sürüş keyfi sunmaya odaklı bir marka.
Sürüş keyfi gerçekten sunmaya odaklı ve bir serisinden tut tepedeki modeline kadar direksiyona her zaman ele çok iyi oturuyor. Çok net tepkiler verebiliyor. i8'de de bunun farklısının olması zaten beklenemezdi ama Ekstradan da bu otomobilin kendi donanımlarıyla, spor moduyla ve süspansiyon ayarlarıyla oldukça keyifli olduğunu, hatta zaman zaman böyle seni hadi artık gaza bas diye teşvik ettiğini söyleyebilirim.
i8 ile ilgili size küçük sürüş detayları da vermek istiyorum. Aslında bu otomobil tabii ki süper spor olduğundan bahsediyoruz performans açısından ama şunu da söylemek lazım. Bu otomobilde sürekli 131 beygir gücünde bir elektrik motoru önden çekişli olarak devrede olduğu için otomobil eğer gazı iyi ayarlayamazsanız biraz kafadan kaymaya meyilli oluyor. Dolayısıyla aslında otomobili hani böyle dört tekerlekten kayarken veya arkadan kayarken ayarlayabilmeniz için gaz tepkilerini biraz sabırlı olarak yapmanız lazım. Virajlara girerken gaza çok basarsanız kafadan kayabilirsiniz. Eğer daha sabırlı gazla güzel oynarsanız o zaman güzel driftlere imza atabiliyorsunuz.
Tabii hemen bu otomobilde enteresan bir nokta var. Hani BMW'nin genel genetiğinde aynı hisleri kullandığını söylemiştik. Yani direksiyon hissi genelde benzer. Onda da keyif alıyorsun, bunda da, veya onu beğenmezsen bunu da beğenmezsin. Ama şu anda ortak bir dil daha var. Bu otomobilde kullanılan 3 silindirli 1.5 litrelik turbo motor pek çok BMW modelinde 2 serisinden tut 2 serisi Grand Tour'a kadar, 2 serisi Active Tour'a kadar hepsinde kullanılıyor. Yani aslında bu otomobilde benzer karakter,
Hatta BMW'nin sahibi olduğu mini modellerinde de kullanılıyor.
evet, benzer motor özelliklerinde şehir otomobillerini de kullanabilmek mümkün. Yani i8'de belki dokunamıyorsanız ama ödüllü bir motorlu bir otomobil kullanabilme şansına sahip olmak için hakikaten BMW'nin size sunduğu çok opsiyon var ama olabilecek <laughs> bence şu andaki en iyi opsiyon şu anda direksiyonu başında olduğum BMW i8.
Volkan, aslında otomobilin dışında da bahsettik. Bu otomobilin motoru, benzinli motoru bu sene Engine of the Year kazandı. Yani yılın motoru ödülünü kazandı. Daha önce de 3 senedir Ford modeli 1.0 EcoBoost motoruyla kazanıyordu. Dolayısıyla şimdi Ford'un egemenliğine BMW bir damga vurmuş oldu ama 2016'ya 2017'ye baktığımız zaman sence bu motorun üstünlüğü devam eder mi? Aslında en yakın olarak sen bilirsin çünkü üyesin, jürisin, oy veriyorsun.
Gerçekten öyle. Şimdi kısa bir geri dönüş yaparsak Fiat'ın Twin Air motorunu hatırlıyorsun Yaman.
Evet.
2 silindirli. O kazanmıştı. Yani öncelikle otomobil markalarının geleceğine ve bu ödülü kazanmaları için yapmaları gereken şey belli. Belki keyifsiz gelebilir ama hacim küçültme, daha verimli motorlar, belki değil kesinlikle turbo beslemeli motorlar,
Ama sadece yakıt tüketim açısından söylemeyelim bunu. Hem performansları yüksek hem de verimlilik, yani dediğin gibi.
kesinlikle verimlilik. Zaten tek taraflı bu iş olmuyor çünkü müşteriler o zaman da onu beğenmiyorlar. Yani tek taraflı bir verimlilik olmayacağı için hem performansını hem de yakıt tüketimini aynı anda sunan otomobiller bu ödülleri kazanmaya devam edecekler. Dediğim gibi Ford gerçekten damgasını vurmuştu EcoBoost motorla. Ama bu sene artık işler değişti. Bu hibrit motor yılın motoru seçildi. Kendi kategorisinde de birinci seçildi.
Bildiğim bir tecrübem var. Engine of the Year jürileri eğer gerçek anlamda daha verimli, daha yenilikçi motorlar ortaya çıkmadığı takdirde bir sene daha ona şans veriyorlar. Gelecek sene eğer bu sene çok iyi motorlar çıkmazsa yine önemli adaylardan bir tanesi olacaktır. Şu anda kullanmış olduğumuz bu hibrit motor ve 1.5 litrelik turbo benzinli motor.